Herkese merhabalar, oyun merkezine hoş geldiniz. Ben Enis. Bugün <clears throat>
Wow!
Bugün Minecraft. Evet.
Minecraft oynuyoruz. Eskiden yaptığımız bir seriye devam ediyoruz.
Ee, ben en son ne zaman Minecraft oynadığımı size söyleyeyim. Furkan sen ne zaman, ne zaman Minecraft videosu çektik?
İşte bayağı oldu.
İşte o zaman oynadım en son, düşünün. Ee, ben oynadığımda koşma tuşu yeni çıkmıştı.
Aa, şu an koşma tuşu var değil mi?
Evet.
Abi süper bir şey ya.
<laughs> Oğlum o hani bir nokta yedi mi? bir nokta yedi nokta bir mi ne çıkmıştı?
Öyle öyle bir şey de he.
Şimdi bir nokta sekiz çıkacak anasını satayım.
Hey. Ee, şeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ağaç Evler serisine.
Ama ağaç evler iki diye devam edeceğiz değil mi?
Evet, Ağaç Evler iki, sezon iki. <clears throat> Burada amaç bu sefer ağaç yapacağız.
Hani ağaç eve ağaca ev değil. Ağaçtan ev yapacağız bildiğim böyle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama şu an e, boş bir alana ihtiyacımız var Furkan. E, beni duyabiliyor musun?
Ee, Enis beni duyabiliyor musun?
E, Furkan beni duyabiliyor musun? Boş bir alana ihtiyacımız var.
Ee, Enis e, Enis sesin kesiliyor.
E, Furkan beni duyabiliyor musun?
E, tü, ne? So, a.
Çık pipi çık.
Neredesin?
Şu an kendimi belli edeceğim, merak etme.
Merhaba Enis.
Evet, şimdi şöyle bir göz gezdiriyoruz semtimize. Hmm.
Semtimizde boş yer var mı?
Ee, bence ne yapalım biliyor musun? Şuraya konuşlandırabiliriz ya. Şuraya. Nasıl bir yer istersin? Denize yakın. Çünkü her, her tarafımız deniz şu anda.
Sana yakın olsun yeter.
Su, su var her tarafta. Ee, bravo Furkan. Ee, onun, onun dışında <laughs>
Ha! Ha! Başka bir şey var mı?
ee, biraz daha yüksek tepeler var şurada.
Hı.
Ee, yüksek yüksek tepelere
Ev kurmasınlar ama.
ev kurmasınlar. O yüzden e, yüksek tepelere dalmıyoruz. Bence burası iyi.
Ee, ben acıktım.
Şurası evimiz, evimizin tepesi, ortası burası olacak.
Burası mı?
Burası ortası.
Tam şurası mı?
Tam, ay bak tam. Biraz şey.
Burası bence çok ağaçların ortasında oldu ya.
Ağaçları yararız biz, sıkıntı değil.
Sıkıntı değil diyorsun, deşeriz diyorsun.
Hallederiz ya, ayıp ediyorsun.
Hallediniz mi abi?
Ayıp ediyorsun.
Ayıp ediyorsun. <laughs> Aynen söyledim.
Minecraft oynamayı unutmuşum harbiden.
Hakikaten yalnız. Sen mi yapacaksın şeyi? Crafting bench'i.
Ve şu anda oyun için ilk adımımızı atayım mı?
Sen... Evet, senin için küçük ama insanlık için büyük bir adım. Koy onu buraya.
Bir dakika. Furkan. Şimdi sana tek bir sorum var. Bu yeri böyle mi yapalım yoksa bu yeri şu, şu, şu sırayı yok mu edelim?
Ha, bence e, hayır hayır.
Yok yok et yok et yok et yok et.
Bence iki türlü de yapmayalım. Bence evet, ev doğa, doğal olsun.
Ellemeyelim ve doğa ona karar versin. Koyun oraya.
Buna doğa ana karar versin.
Peki. Dö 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 dö.
Dur oğlum, hemen ev yaptın ya. Şu crafting bench koy ya.
Tamam.
Ya.
Şu evin ortası burası olduğuna göre crafting bench de burada olacak.
Aha. Crafting bench her zaman evin ortasına koyulur çünkü. Bırçısı seni Allah'ın bırçı.
Hmm. Furkan. Hmm.
Ben acıktım, ava gidiyorum.
Hmm.
Şurada domuz görmüştüm bir iki tane.
Lan daha. Ah, bir dakika.
Domuz!
Kurek yap. Kurek yap. Aa.
Oo, burada domuz da var, tavuk da var. İstemediğin kadar hayvan var burada.
Hmm.
Hepsini öldürmeyelim de ileride. Şimdi birazdan tarla marla yaparız bunlardan.
Oğlum ne biraz lan? seksen yedi bölüm sonra yaparız. Acelem mi var?
Bu sefer Enis, bu sefer bir şeyler yapalım. Bu sefer bir ilerleme kaydedebilelim bir oyunda. Bak Terraria oynadık. altmış bölüm çektik. altmışında da hiçbir şey olmadı.
<laughs> Lan bir tek maceramız göktaşı aramak olduğunu da bulamadım.
Allah'ını da bulamadık zaten. Selam tavuk. <laughs>
Hmm.
Şeylerin canlarını mı az değiştirmişler? Hayvanların falan canları mı değişmiş acaba? Ben, ben evi kaybettim ya.
Mükemmel bir başlangıç olmadı mı? Şuraya bakar mısın?
Bravo. Harika bir başlangıç. Mükemmel bir atlayış. Hmm. Zombi duyduğuma göre burası ev değil. Hmm.
Hmm.
Hmm. Aha, buldum evi.
Peki.
Oo, Danny boy.
Müthiş bir yer olmadı mı şu an başlangıç olarak?
Gerçekten de harika. Aynı bir ev gibi olmuş. Tam içinde yaşamalık.
Oğlum zemini yapıyoruz ya.
İçinde yaşamalık.
Dışında yaşayamazsın.
Ha!
<laughs> Şakacı bok.
Çok acıktım ben ya.
Hmm. Tabii ki doğayı koruyoruz.
Daş lazım.
Daş mı?
Daş lazım.
Furkan, bu evde daş olmayacak.
Hayır, daş lazım ki şey yapalım oğlum. Fırın mırın yapak. Nerede pişireceksin yemekleri ya?
Bana sesini yükseltme. Herkesin içinde.
beş dakika mantıklı düşün ya.
Herkesin içinde bana bağırma.
Azıcık survival zekan olsun ya.
A!
Hayret bir şey ya.
Şu evi. Hmm.
Hı.
Tabii sen gez. Ben hep burada köpek işlerini ben yapayım burada.
Ben geziyorum zaten. Geziyorum ben zaten hep. Hı.
Geziyorsun.
<laughs>
Eve yemek getir azıcık.
Kömür arıyorum ben.
Sus lan fakir.
Kömür arıyorum.
Ah boynum ağrıdı. Birch. Hmm. Hiç de sevmem bunu. İğrenç bir renk. Bu ne ya?
Şu şey değil mi? Kusmuk rengi olan.
Aynen.
Enis sana hediye aldım.
Hayır. Yalan söylüyorsun.
Boştan aldım bunu. Çok hoşuna gitti değil mi?
Hayır.
Bakıyor.
Hmm. Bak evi,
Bir insan bir azıcık değer bilir, teşekkür eder ya.
bak evimizin merdiveni bile oldu bak. Daha evin dışını yapmadık ama merdiveni bile oldu.
Harika. Yani evet merdiven var ama olsun. Hani ev yok ama.
Olsun. Alttan başlamak lazım. Hmm. Furkan burası boş bak. Bu ev yıkılırsa buradan yıkılacak.
Olsun, müteahhite kızarız.
Hı. Al sana güzel.
Toki'ye kızarız. Toki'ye.
Dere, dere yatağına ev yapıyoruz zaten.
Şu tarafta şey var. O koyu...
Hı.
Aa! Oğlum canım azıcık zaten vuruyorsun ya.
Nerede?
Bak bu tarafta, bu tarafta.
Nerede? Evet.
O tarafta o koyu renkli odunlardan var.
Hmm.
Hı.
Hmm.
Benim canım niye az hakikaten bu kadar?
Bayağı darbe yedin sen çünkü ondan.
Hakikaten demin bir vurdun vallahi üç şey üç canım kaldı lan. Ben de geliyorum seninle.
Hayır gelme.
Geldim.
<gasps> Damız.
Domuz mu?
Ağzına kürekle vuracaksın domuzların.
Ağzını yüzünü kıracaksın.
Kürekle, kürekle. Oh. Oh, üç tane
Aa, kürekle ha? Hmm.
kürek çok severim. Kürek, kürekle vuracaksın, kürekle.
Hoşuna gidiyor ha.
Kaçıyor. Buraya gel.
Hala kömür bulamadık. Henüz akşam oluyor ya.
Furkan kömür senin işin. Her işi ben yapacak halim yok. Domuz ben öldürüyorum.
Baba.
Kömür ben buluyorum. Evi ben yapıyorum.
Ulan evdeki domuzları kim koydu lan? Şey.
Hadi evde domuz yok ki.
Evde pişen pişiyorlar şu anda.
<gasps> Aferin lan.
Yeni terife şey aldık.
Davlumbaz istiyorum ben.
Davlumbaz da mı istiyorsun? Onu da alacağım. Onu da alacağım.
<laughs> Aa, şu an lag yiyorum.
Ondan da alacağım.
Aa.
Öyle davlumbaz mavlumbaz istersen öyle. Leg yersin ağzının ortasına. Geçti mi legin?
Bilerek yapıyorsun değil mi?
Aha bana da geldi lan.
Şimdi tekrar geldi. Şimdi geçti.
Böyle bana da bir gelip gidiyor ya.
Arada böyle bir gösterip elletmiyor ama.
Aynen bir gösterip kaçıyor.
Şu bırço wood'ları şey için kullanalım.
Bırço mu?
Bırço. Birch yazıyor. Birch.
Birço. Ha.
Birch anladın mı?
Ha şu kızı babıtanımlar. Ha.
<laughs> Aa, yemek var.
Oğlum hiçbir yerde kömür olmaz mı ya?
Furkan bunu duyabiliyor musun?
Ney?
Geğirme sesini.
Hayır.
Yemek yedim az önce.
Yakınında değilim. Ben şu an kazıyorum. Erkeksi işler yapıyorum, anladın mı?
Bana ne? Ben de evi, tüp evi süpürüyorum.
Ha! Şeyim kırıldı ya. Ha!
Bence ne yapalım biliyor musun?
En nefret ettiğim şey. Ne yapalım?
Bir tane chest yapalım.
Ne testi?
Chest chest.
Ha, chest. Yapıver. Her şeyi benden bekleme.
Ya bak.
Yok bana sandık al. Yok davlumbaz al.
<laughs> Psikolojim bozuldu.
Yeter be. Zaten lag var.
Evi yapayım. Tapusunu üstüme alayım, seni boşayacağım zaten direkt.
Kimsin lan sen? Oğlum nasıl kömür olmaz ya burada?
<laughs> Nasıl bir burça bir yere geldik ya.
Vallahi kömür yok ha. Deminki seed'de vardır belki.
Aa kömür var, geri zekalı var. Sen yanlış tarafa gittin ya. Kömür şu tarafta.
Öyle mi oluyor?
Evet sen ters geldin.
Hah, zombirt.
Allah'ın burçosu seni.
Zombirlo.
Chest nasıl yapılıyordu?
Chest nasıl mı yapılıyordu?
Evet.
O kadar mı unuttun lan?
Evet. <laughs> Bu kapı.
Aha. Oğlum.
İyi bari yapmışken kapı da yapalım bir tane.
Yanlışlıkla. Hah.
Furkan.
Get
Eve girerken kapıyı kullanırsan sevinirim.
Kapı, kapı mı yaptın?
Evet. Kapı dışında bir yerden gel, döverim seni.
Evi bulabilirsem kapıyı kullanırım ya.
Lan bırço.
Buldum.
Chest yapamadım hala.
Oo.
Hala chest yapamadım.
Ortası boş kalıyor. Her yeri dolduruyorsun işte ya.
O chest miydi lan?
Evet.
Ha, ben başka bir şey sandım chest. Hmm.
Ah. Hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
Aynı sana ne? Ben yok.
Ho!
Yemek ye yemek.
Karnım aç değil ya. Zorla mı yedireceksin?
Çiğ çiğ yedin değil mi hepsini? Çiğ çiğ yedin değil mi hepsini?
Hayır. Allah.
Acıkıyordun az önce.
Ya yedim yedim.
Karı kız mı yedin lan yine?
Aa, çoluğumun çocuğumun rızkını yedim. Tutum.
<laughs>
Ne kadar da komiyim değil mi? <laughs>
Şimdi birazcık sen odun kesiyorsun, ben gidiyorum şey bulacağım.
Ne istiyorsun? Odun mu bulacaksın?
Kömür. Kömür bulacağım ben.
Ha şey kömür bul. Odun mu bulacaksın? İyi git.
Odundan bol ne var oğlum?
Kömür bul.
Allah'ım hırçosu seni. Ara.
Sırçı.
Furkan. Ah!
Ne oluyor lan?
Altıma sıçtım şu an, sıcaklık bastı korkudan.
Allah Allah.
Yemin ediyorum ilk defa korktum bu kadar Minecraft'ta. Korkudan buraya sıçtığımı görebilirsin.
Hayatını kurtardım. <laughs> Güzel olmuş.
<laughs> Korkudan sıçtım bunu biliyor musun? Furkan.
Ne?
Kabul var mı ya?
Kabul var.
Versene azıcık.
Kabul. Al.
Dur. Ver.
Al.
Yok. Hmm, ne yapacaktım? Bunu. Sen de stick yapalım.
Hmm. Benden izin aldın mı onu yaparken Enis?
Ya.
Hı?
Hayır. Bir dakika.
Benden izin aldın mı lan? Çabuk eve gel.
Yo.
Çabuk eve gel.
Gelmem ki.
Sıçtın oğlum sen. Bıçaklatacağım lan seni.
Seni var ya semttekileri çizdireceğim lan.
Ne yapacaksın?
Semttekileri çizdireceğim.
Çizdirteceksin.
Yamultacağım seni, yamultacağım.
Yamultacağım seni. Portreni çizdireceğim senin. Öz çekimini çektireceğim.
Şimdi ha burada. Furkan sen sağ tarafa mı gitmişsin, sol tarafa mı?
Oh. Ben hiçbir tarafa gitmedim. Bilmiyorum ne tarafa gittim.
Kapının oradan mı geldin, diğer taraftan mı?
Kapının sağ tarafından.
Ha demek ki sen şurayı görmemişsin mal. Sen burayı görmemişsin gerizekalı.
Ah, öleceğim, öleceğim. Ölüyorum. Enis ev nerede?
Geber. Bilmiyorum. Arkamda.
Ah, hayır, her yerde bir şeyler var. Lag.
Ah! F P S artı lag.
O frame drop sana da geldi mi? Bana da geldi. Ha, ok atıyorlar.
Çoluğun çocuğun rızkı için burada domuz öldürüyorum.
Hayır.
Ah.
Hayır. Hayır. F P S drop. Ah.
Furkan eve bir şey olursa seni gebertirim.
Furkan eve bir şey oldu mu?
Evet, hiçbir şey olmadı.
Hayır. Tamam, bir şey verdim.
Evi bulamadım zaten.
Ha, mal sanırım. Tamam.
Hala da bulamıyorum.
Hmm, burada zombullah var. Kömür! Allah'ım gol! Lan üç tane bulduk bula bula ya. What? What? Hmm. Şu an hiçbir fikrim yok ne oluyor diye. Hmm.